Evet sevgili dostlar ve yine ben geldim efendim. Hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyorum. Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır üzerinde çalışmış olduğumuz kitabımız biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Belceğiz Galası ile e, okuyucularıyla buluştu. Ve Allah izin verirse inşallah e, önümüzdeki cumartesi günü de hep birlikte ikinci galamızı Bursa'da gerçekleştireceğiz. Sevgili dostlar, Bursa programı hakkında sizlere bazı bilgiler sunmak istiyorum. Artık ben yazarken yazmaktan usandığım için ve sanırım derdimi de çok iyi anlatamadığım için buradan bu şekilde görüntülü olarak gelmeye karar verdim. Vallahi hoşgörünüze sığınıyorum. Ee, öncelikle programı hazırlarken gerçekten son derece titiz bir şekilde davrandığımızı asla unutmayın. Ee, özellikle sevgili Faruk abi ve Bursa ekibinin emeklerini asla görmezden gelemeyiz. Ee, canla başla gayret ediyorlar. Onların yanı sıra en büyük ağırlığı, en büyük yükü çeken insanlardan bir tanesi de benim. Günlerden beri isim listesini, konaklama listesini oluşturabilmek için yemin ederim artık yani kafam, beynim, beynim şöyle yani şurada varsa bile bir on tane saçım onlar da ağardı. Sanırım bir şeyleri tam olarak izah edemediğimizi, bizlerin izah ettiğini de sizlerin anlayamadığınızı düşünüyorum ben. Sevgili dostlar, Bursa programında e, neler olacağı hakkında kısaca bilgiler verdik. Hatta linkler paylaştık. Arzu ederseniz belediyeye gönderiniz dedik. Ama hala sanıyorum ki bazı noktalar aydınlığa kavuşmamış, anlayamayan ve soru üstüne soru ekleyen arkadaşlarımız var. Ben kısaca içeriğine girmeden ana temalarıyla programımızı hemen sizlere özetlemek istiyorum. Programımız sizlerin de bildiği üzere cumartesi günü, yani on sekiz Eylül Cumartesi günü Bursa'da gerçekleştirilecek. Bursa programı için isimlerini, hem kendi isimlerini hem de şehit yakınlarının isimlerini bildiren arkadaşlarımızın e, konaklamaları ve yol giderleri Bursa Belediye'miz tarafından karşılanacak. Araçlarıyla gelen arkadaşlar ortalama olaraktan on gün ila üç beş ay gibi, yani maksimum üç ay da ama bir e, aksi durum olursa da üç beş ay gibi bir süre sonra e, yol giderlerini belediye tarafından hesaplarına hesaplarınıza yatırılmış olacak. Bunun yanı sıra sevgili arkadaşlar, e, konaklama var mı? Program ayın kaçında? Hala bu soruları soruyorsunuz bana. Vallahi ben çok yoruluyorum. Anlatamıyoruz demek ki diye de üzülüyorum. Program ayın on sekizinde. E, on sekizinde Bursa'da buluşuyoruz. on sekizinde programımız var. Buraya geliş gidişleriniz Bursa Belediye'miz tarafından karşılanıyor ve bir gecelik konaklamamız var. Hala da işte demek ki günübirlik program, e, sabah gelip akşam gideceğiz diyen arkadaşlarımız var.
Artık yani ben çok fazla bir şey söyleyemiyorum burada. Sadece şunu tekrar etmek istiyorum sizlere. Programımız bir gün, e, bir gece konaklamalı bir program. Yani on sekiz Eylül Cumartesi günü otele giriş, on dokuz Eylül'de de otelden ayrılış gerçekleşecek. E, programımız altıda başlayacak. altıdan işte gece ilerleyen vakitlere göre programın akışını, içeriğini çünkü belediye hazırlıyor. E, tam olarak ben de bilmiyorum, biz de bilmiyoruz programın içeriğini. E, altıda başlayan programımız gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam edecek. E, bildiğim nokta şu, ilerleyen saatlerde Gurur Bey konseri ve Bursa e, Konservatuarı Türk Halk Müziği'nin kahramanlık türkülerinin okunduğu bir e, süreç gerçekleşecek. Ayrılmak isteyen arkadaşlarımız olursa ister gece ayrılabilirler, isterse de hani konaklamasını yazdırmayan arkadaşlarımız, isterseler de ertesi günü sabahtan otelden ayrılabilirler. Gün içerisinde e, Bursa'da kalan arkadaşlara Bursa Belediye'miz tarafından kısa bir şehir turu gerçekleştirilecek ve akşam üzeri herkes geldiği gibi e, memleketlerine geriye dönecek. Burada tabii ki siz de takdir edersiniz ki ortalama olaraktan kırk kırk beş tane falan şair var listede. Ve e, program çok yoğun. Genel olarak protokol ile geçecek olan bir program. Aynı tarih biliyorsunuz ki e, Gaziler Haftası. on sekiz Eylül Gaziler Günü ve artık bu hafta Gaziler Haftası. Gaziler Haftası olması dolayısıyla programda ayrı bir özen gösterilirken ayrı bir de yoğunluk var. Sizlerin hoşgörülerine sığınarak bu yoğunlukta bizlere köstek değil destek olmanızı rica ediyor ve şiirlerinizi, burayı çok iyi dinleyin lütfen. Çünkü yarın Bursa'ya gittiğimizde sorun yaşamak istemiyoruz. Ne ben ne e, yönetimdeki diğer arkadaşlarım ne de Bursa e, ekibi, Bursa Belediyesi olarak. Burayı lütfen çok iyi dinleyin. Hepimizin onlarca kıta şiirleri var. Hepimizin destan destan yazmış olduğumuz, e, gönül tezgahlarımızda dokumuş olduğumuz duygu akışlarımız var. Ama program yoğunluğundan dolayı bizden sonraki arkadaşımıza da bir sıra kalabilmesi için lütfen önemle rica ediyor ve altını çiziyorum. Şiirleriniz maksimum beş, en fazla altı kıtayı geçmeyecek şekilde programda okuyacak olduğunuz şiirlerinizi Word dosya halinde lütfen özelden bana gönderiniz. Bunu tekrar ediyorum.
Orada herhangi bir sorun yaşamak ve yaşatmamak adına şiirleriniz beş, maksimum altı kıtayı aşmayacak şekilde Word dosya halinde bana gönderiniz. Çünkü bunları e, hepsini bir dosyada toparlayarak ben de Bursa Belediyesi'ne göndereceğim. Şiirlerini Word dosya halinde bana göndermeyen arkadaşlar orada sahne alamayabilir. Bakın, onların elinde eğer ki şiiriniz olmazsa sıraya konulmamış olabilir. Burada bir kalp kırıklığı olsun, işte atıyorum ta Artvin'den ya da ne bileyim Ordu'dan, Trabzon'dan bilmem nereden gelip de sahneye çıkıp bir şiir okumadan dönmüş olmanıza benim de gönlüm razı olmaz. Sizler de böyle bir durumda durum, durum ile karşılaşmak istemezsiniz diye düşünüyorum. O yüzden lütfen e, ben sizler için bu kadar ince düşünürken sizler de bana bu konuda biraz yardımcı olun. Şiirlerinizi birer Word dosya halinde e, Messenger üzerinden, başka yerden göndermeyin lütfen. Messenger üzerinden Word dosya halinde gönderin. Üç günden beri isim, H E S kodu, T C numaralarınızı bir araya toparlayabilmek için vallahi anamdan emdiğim süt burnumdan geldi desem yeridir. Çok zorladım, zorlandım. Hepinizin hemen hemen, ki dinleyenler bilecekler, birçoğunuzu birebir özel arayaraktan numaralarınızı almak durumunda kaldım. Aslında bana söylenen şuydu, biliyor musunuz? Yani gönderen gönderir, e, göndermeyeni çok üstelemeyin Safiye Hanım. Ama ben hepinize bir vefa borcumuz var ve bu vefa borcumuzu e, bir şekilde ödemek istedim. Görmezden gelemezdim. O yüzden de hepinizi teker teker arayarak, hepinizin T C ve H E S'lerini, adreslerini, nereden gelecek bilgilerini alarak dünden bu tarafa bir dosya oluşturdum ve dün akşam üzeri o dosyayı nihayet gönderebildim. Şimdi de işimizin ikinci kısmı olan bölüm e, şiirlerinizin bir araya getirilmesi sevgili dostlar. Birçoğunuzun bildiği üzere ben de çok yoğunum ve başımda umulmadık işlerim de var bu arada. Bakın, oğlum inşaattan düştü üç gün önce. Yani gerçekten iyi de değilim. Bana lütfen yardımcı olun ve beş kıta, maksimum altı kıtayı geçmeyen şiirlerinizi dosyalar halinde, Word dosya halinde bana Messenger'dan ulaştırın. Bunların hepsini dosyalayıp ben de Bursa Belediyesi'ne sunacağım. Ona göre bir program akışı hazırlayacaklar. Dosyada şiiri olmayan arkadaşlara yarın oraya vardıklarında sahne verilmezse belediye, çünkü programın akışını belediye hazırlıyor kendisi. Belediyeye dosyası ulaşmamış da sahne alamıyor olursa ben gerçekten üzülürüm. Ama şunu da belirtmenizi isterim. H E S kodlarınızı, T C'lerinizi istediğim gibi hepinizin teker teker şiirlerini bu defa istemeyi düşünmüyorum. Çünkü ben de bende değilim bu ara. Ee, bana yardımcı olmanızı rica ediyorum. Ayrıca Ee, şehir dışından eşleriyle birlikte katılacak olan kıymetli gönüldaşlarımız, kalemdaşlarımız biliyorlar ki belediyemiz özel olarak eşiyle birlikte gelen, projeyle alakası yok ama eşini yalnız bırakmak istemeyen, onunla beraber gelmiş olan e, misafirlerimizin giderlerini karşılamıyorlar. Bu giderler de taraflarına, e, taraflarınca karşılanacaktır. Aynı zamanda e, hepinizin telefon numaralarını alarak bilgilerinizin karşısına yazdım. Hiçbiriniz kendiniz biletinizi almayınız. Bunu defalarca da söyledim. Hala da soran arkadaşlarımız da oluyor. Biletleriniz e, alınacak önümüzdeki hafta içerisinde ve sizin telefonlarınıza e, online bilet bilgileriniz tarafınıza ulaştırılacak. Siz de bulunduğunuz ilin ya da ilçenin otogarına gittiğinizde araç hareket saatinizde o e, bilgilerinizi göstererek Allah kısmet ederse Bursa'ya geleceksiniz ve tıpkı Belceğiz'deki gibi Bursa'da da çok büyük bir gala gecesi düzenleyerek hep birlikte huzurlu bir şekilde ailelerimize geriye kavuşacağız. Ben tüm katılımcı dostlarımızın öncelikle emekleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah bunların mükafatını sizlere cenneti alada versin. Şehitler, e, tüm şehitlerimiz sizlere de şefaatçi olsun. Ayrıca hoşgörünüz için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdiden yardımlarınız için de teşekkür ediyor. Beni anladığınızı e, düşünüyor ve bir an önce şiirlerinizi bekliyorum. Şiirlerinizi pazar günü akşama kadar gönderebilirsiniz. Pazartesi günü dosya teslim edeceğim. Onlar da program akışı hazırlayacaklar. İlerleyen süreçte gelişmeler olursa onları da yeniden buradan sizlere aktaracağım. Bu arada e, özellikle bunu gruptan bazı arkadaşlarımızı çıkardım ya, yani insanlar rahatsızlık duymasın diye, bizim konuşmalarımızdan, görüşmelerimizden rahatsızlık duymasınlar diye çıkardım. Bunun da yanlış anlaşılmamasını önemli rica ediyorum. Herhangi bir sorunu, sorusu ya da önerisi olan arkadaşlarımız varsa da bilen bilir, benim telefonum yedi yirmi dört açıktır. Bana da diğer yönetim kurulu arkadaşlarımıza da ulaşarak sorunlarınıza çözüm üretilmesini e, arzu edebilirsiniz. Biz de elimizden geldiği, gücümüz yettiği kadar sizlerin sorunlarına çözüm üretmeye çalışırız. Evet sevgili dostlar, e, ben hepinizi tüm yönetim kurulu ekip arkadaşlarım adına saygıyla selamlıyor. Bursa'da görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet, emanet ediyorum. En emin makama Rabbim emanetsiniz. Hoşça kalın.